Kısa olarak da geçtiğimiz hafta veda eden yarışmacımız Ersin'le ilgili konuşmak istiyorum. Yani bizi çok üzen bir veda oldu, ani bir veda oldu. Yani hazırlıksız yakalandık diyebilirim aslında. Benim için de zor bir konseydi. Sonuçta Ersin gitti. Şu bir gerçek ki bu takımda, yani takımın kilitlendiği yerlerde sizde bazı yarışmacılar ön plana çıkıyordu. Ve bir gün Sercan oluyordu, bir gün Elif oluyordu, bir gün Mert oluyordu, bir gün Aycan oluyordu. Ama bunlardan biri de Ersin'di. Siz şimdi oyun tıkandığı yerde böyle gelip üst üste sayı alarak sizi yükselten bir güçten bence mahrumsunuz. Ben yani Ersin'in gidişinin takım için ayrı bir risk olduğunu da düşünüyorum. Hızını geliştirdi. Başta Ceyhun'la yarışıyordu. Derken artık Berkan'la yarışmaya başladı. Yasin'le yarışmaya başladı. Böyle hız olarak başka bir yere gitti. Ama bitiricilik olarak da geldi mi bitiriyordu. Ve en kritik yerde en kritik sayıları alıyordu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bunu sana soracağım Sercan. Takımın böyle oyunda tıkandığı yerde bir anda sayıları alıp sizi böyle çok ileri gitmenizde faydalı oldu diye düşünüyorum.
Abi açıkçası dediğiniz gibi yani Ceyhun abiyle hep sürekli eşleşmeyi yaşıyordu. Karşı takım da hani onu kolay sayı diye böyle seçme hakkı doğsa ilk onu alıyorlardı. Ama sonradan gerçekten herkesi şaşırttı. Son zamanlarda hatta sırtladı bile diyebilirim. İnanılmaz bir performansı vardı. Bence nazar da değdi son zamanlarda. Ki benim sakatlığımda ben uzun süre yoktum. Yani bir hafta neredeyse hiç oyunlara katılamadım. Ki ona da çok yük bindi. Hatta Mert de aynı şekilde.
Yok, bir haftadan fazla. Senin bir 10 günün var orada.
Tabii yani bir hafta 10 gün civarında. Çok da tabii ikimiz birden düştük ki çok yük bindi açıkçası.
Bir ara Mert de gidince ikiniz birden yaptınız.
Belki de onun bile etkisi vardır ama biraz da darbeye dayalı tabii oldu onun. Ama gerçekten de çok iyi bir performans sergiledi. Onun eksikliğini yaşıyor muyuz? Evet yaşıyoruz. Bence aşkımın bile yaşıyoruz. Yani aşkım da öyle bir sayılar alıyordu ki.
Katılıyorum.
Bence baktığımda böyle onun enerjisi, aşkım sayı alıyor. Bir anda alınca oyun kırılıyordu. Yani takım çok iyiydi. Yani gelen giden hepsi gerçekten de hepsinin faydasını gördük, yaşadık. O yüzden de hakkını ödeyemeyiz hiçbirinin. O yüzden de gidişine üzüldüm Ersin'in. Bu şekilde gitmesine gerçekten çok üzüldüm.
Hakkımızda hayırlısı olur. Yani sonuçta bu kadar kişi kaldık. Herkes elinden geldiğince mücadele ediyor en azından. İnşallah bu mücadelemizi sonuna kadar sürdürürüz.
Bu arada tabii çok enteresan bazı şeyler oldu. Bunun bir kısmını size anlatmak istiyorum. Yani Ersin Survivor'dayken Instagram hesabı 100 binlerde olan bir yarışmacıydı. Girdiği zaman da oralarda. Çünkü anladığım kadarıyla böyle Instagram konsantrasyonu da çok yüksek olan biri değil. Benim de eskiden çok yoktu aslında. Hani bu Survivor'la beraber dijitalle televizyonu birleştirme kararı verdik. Ve Instagram'ı aslında program içinde kullanıyorum. Ama Ersin o ani gittiği gün arkadaşlar seyircimizden öyle bir enerji aldı ki gittiği için çok rahat konuşabiliyorum. Türkiye'de bir anda Ersin sevgisi patlama yaptı. Hiç kimse beklemiyordu. Bizimle beraber bütün Türkiye şok oldu. Ve Ersin'in takipçi sayısı bir gün içerisinde 800 binlere geldi. Bir gün içerisinde. Ben bunu çok çok nadir gördüm, yaşadım. Ve yani bu akşam da ben şimdi genelde konuştuğum zaman biliyorsunuz hemen böyle Instagram'da bir ileri gidiş oluyor. 1 milyonu geçeceğini tahmin ediyorum. Seyircilerimiz sağ olsunlar. Buradan herkese de çok teşekkür ediyorum. Yarışmacılarımıza da ilginizi sosyal medyada